Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, bu yayında İnşirah suresinin sırrı, fazileti, havvası hakkında bilgi paylaşımı yapacağız. Allah'ın izni ve keremiyle. Evet kıymetli kardeşlerim, başlama günü İnşirah suresinin başlama günü Salı günü herhangi bir saatinde, erken saatlerde başlanırsa sayının bitmesi için etkili olur. Bu birincisi. Adet değerli kardeşlerim, İnşirah suresi adet okunacak sayı çok önemli. 101 ve 113 arası tek sayı olacak. Ya 101 okuyacağız ya da 113. Bu iki işlem de geçerlidir. 101 adetini ya da 113 adetini. Öncelikle abdestli bir şekilde Peygamber aleyhissalatu vesselama 100 defa salatu selam getirilir. Hacet ne ise onun niyetine başlanır, yani niyeti edilecek. Arzu ve isteklerimiz neyse, yani oradaki hacetimiz, niyetimiz neyse onu yapacağız. Ve arkasında abdestli bir şekilde İnşirah suresini okumaya başlayacağız. Salı günü akşam, yani güneş batmadan evvel bitmesi gerekir. Yani güneşin doğuşundan itibaren başlayacak, güneşin batışına kadar. 101 defa da buna kaç gün süreyle devam edilir? Buna değerli kardeşlerim 7 gün boyunca, 7 gün boyunca salı günü başlayacak. 7 gün boyunca ara vermeden her gün 101 ya da 113. Bu sizin isteğinize bağlı. İki işlem de aynı. Ve her okuyuş bittikten sonra, yani 101 adeti tamamladı, okuyuşları tamamladı. Arkasında 100 defa La ilahe illallah. 100 defa. Evet, sadece kelime-i tevhid. La ilahe illallah 100 defa bunu okuyacak. Ve bunun arkasında değerli kardeşlerim sadece bir defa mahsus Ayetül Kürsi. Ayetül Kürsi okuyacak.
Ve bu hayrı Nebi Aleyhisselatu Vesselam'ın ruhlarına hediye ettim diye duasını tamamlayacak. Niyetini de okumaya başlamadan önce belirttiğimiz gibi arzu, isteği, haceti neyse öncelikle 100 defa salatu selam Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. 100 defa bunu okuduktan sonra 101 defa inşirah, bunu bir hafta boyunca yapacak ve en sonunda bir defa Ayet-el Kürsi ve 100 defa kelime-i tevhid La ilahe illallah okuyacaktır. Bugünkü sohbetimiz burada noktalıyoruz. Allah'ın izniyle. Aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz. Biiznillahü teala. Yayınlar olursa burada bilgilendirme yapacağız. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.